Tamam. Şimdi şunu alalım.
Evet arkadaşlar. Güneşlik dikiyoruz. Normal güneşlik. Ustam güneşlik dikiyor.
Evet İsmail Ustam. Bir tık daha uzatacağım şunu. Evet ustam, hoş geldin.
Hoş gördük.
Şimdi güneşliğin ekstra forunu dikeceğiz.
Evet, kenarını dikmişsin.
Kenar dikimi yaptım.
Ekstra form dikiyorsun, evet. Ustam dedi ki ben bu eski makineden ayrılamam dedi.
Yani güzel, hoşuma gidiyor. Tabii yeni makine daha güzel. Ama dikimi olsun, bu da güzel.
Tabii.
Emektarımız değil mi İsmail?
Evet evet.
Evet arkadaşlar, dikiyoruz. Ne dikiyoruz? Güneş dikiyoruz. Neresini dikiyoruz? Ekstra forunu dikiyoruz. Ne yapıyoruz? üç buçuk dört santim arası şuraya alıyoruz.